Çıkarmak. Süper ya. Evet. <laughs> Kitledim yolu. E, e, e. Ben dur bunu kaydedeyim. Pozisyon olarak da oyunda birinciyim. Son turdayız. Aha, bir tanesi kaçtı. Hop hop, ikinci bitirmeyeceğim. Yok yok. Pst, şeyde kariyer modunda bir etkinlik. Kaçtı, nereye gidiyorsun sen? Gel buraya. Elimine edeceğim seni. Hop. Hop. <laughs> Tropi verdi.